Tekrardan ben geldim. Bu sefer mutfaktayız. Canım mutfağım. Benim mutfağım yalnız. Yani annemin değil asla. <laughs> Neyse. Bugün tatlı yiyeceğiz ve tatlı konuşmayacağız bu sefer. Acı konuşacağız. Neden acı konuşacağız? Size en kötü anımı anlat.
Hani çok kötü. <laughs> Neyse. Şimdi bugün
Şey yapacağız. Neydi? <laughs>
2,000 years later.
Tabanı bisküvili, üstü irmik. Şipşak yani kolay malzemelerle yapılıyor. Akşam bu videoyu yükleyeceğim. Gelin hep beraber yiyelim.
göstereceğim. 1 litre süt, 2 tane yulaflı burçak, 100 gram tereyağı, 1 su bardağı irmik, vanilya, her zamanki gibi her şey de mükemmel. Bu da Hindistan cevizimiz ve bu kaba kelepçeli
İhtiyacımız var. Bunda da şimdi burçaklarımızı toz haline getireceğim. Başlatıyorum. Şimdi bunlar toz haline gelmeye hazırlandı. Şimdi bunu böyle, ay erir mi acaba? Bir şey olmaz herhalde. Bunu böyle döküyoruz. Sonra bunu bunun içine döküyoruz. Bunun içine tereyağı koymamızın sebebi tabanının sert olması. Ne olur ne olmaz diyerekten bütün kabı yağladım. Ama bunun içine döküyorum. Umarım güzel bir şey çıkar. Akşam hep beraber çayla birlikte yeriz. Bu bir saat dolapta dururken ben bunun yarım saati kahve içeyim. Diğer yarım saatte irmiğini yapmaya başlayayım. Hem kahve içerken de anımdan bahsederim. Şimdi de size korkunç anımı anlatıyorum. 18 yaşıma girdiğim anda dedim ki ben babama, baba ben direkt gidiyorum ehliyete yazılmaya. O da okey dedi zaten. Babam dedi ki eğer dedi otomatik kullanacaksan dedi hiç araba bile kullanma dedi. Ben okey manuel olsun. Hani sonra gittim yazıldım, teori sınavına girdim. 80 küsür aldım. Okey dedim, ben bu işi yapacağım ya dedim.
Ay, bir iki hafta sonrasında derslerim başladı. Kullandım kullandım, her şey okey diyorum ya, eve geliyordum mutluyum, baba şimdiden sen arabayı al, taksitlere başla, her şey mükemmel olacak, Mini Cooper'ım olacak, her şey. Dediler ki sınav zamanın geldi. Allah Allah diyorum, ben de öğrenemedim yani. Öğrenemedim değil, benim aklım almadı. Elimle ayağım aynı şeyde çalışıyor. Hani aynı hareketler yapıyor. Sınava girdim. Çok heyecanlıyız falan. İşte hadi babamla şarkı açıp giriyoruz falan. Ben hani onlara girdim sınava. Saydım işte tekerleğe mekerleğe vurdum. Oturdum. Başlat dediler. Başlat dediler. Ben gideceğim artık. Çıkacağım sınav yerine. Basıyorum gaza, basıyorum gaza. Gitmiyor araba. Allah Allah dedim, hocam bu araba gitmiyor. Gerçekten dedim. Neyi unutmuşum? Sınavda. El frenini çekmemişim. İndirmemişim, çekmemişim ne? <laughs> Sonra dedim affettiler, devam ettik. Parkur alanına gireceğim. Eğimli bir yokuş var ama çok az bir eğimi var hani. Gel Buse sen orada stop et. Ya Buse hayırdır, daha parkura girmemişsin, giriştesin ya. Yok iki defa ettim dedi artık hani yer değiştirin falan. Üzülmedim. Beni daha ilerletmesinler zaten hani. Yoksa ben kötüyüm yani, trafik canavarıyım tam olarak. Bir de ikinci sınavı anlatıyorum. Babama dedim ki baba dedim ikinci sınava girmeyeyim hani bak durumum belli. Ne yapacağım ben? Yok Buse sen yaparsın falan. Girdim ikinci sınava. Her şey mükemmel gidiyor. Sürdüm ya, resmen sürdüm arabamı. Parkımı da ettim. Düşünün. Daha el freni indiremeyen kız parka girdi. Parktan çıkarken arabamın tekerleği gitsen. <laughs> Şey, o dubalar var ya, aptal dubalar. Allah onları kahretmesin. O dubalara sürt. Ben dedim ki ben çarpmadım, ben sürttüm. İnmeyeceğim buradan dedim. Yok dediler olmaz falan. Yapacak bir şey yok dediler. Girdiler. Çok sinirlendim. Her sınav sonu ağlıyorum. Sonra gittim babamın ya. Hayret dedi, bu sefer geç geldin dedi. Nereye kadar geldin dedi. Baba hani kızmaması için ağlıyorum. Daha çok ağlıyorum. Annem umudunu kesip kesmemek arasında, babam hala umutlu deli gibi. Arkadaşlarım sen hala o sınavı geçmedin mi deyip linçliyorlar. Hani yani çok fenaydı. O anki duygularım çok karmaşıktı. Üçüncü sınavdayım. Her şeyim süper. Şey oluyor, 25 metre ileri 25 metre geri gidiyoruz ya. 25 metre ileri gittim, 25 metre geri gittim. Kalkacağım, gideceğim. Hani dümdüz yolda ilerleyeceğim. Hop sol sinyal vermem gerekiyormuş. Kalkış sinyali. Ya ben bunu nasıl unuttum? Ya sinyali vermedim ama normal ilerliyor. Müfettiş dedi ki işte yer değiştirelim, sınavınız sonlanmıştır dedi.
Ben böyle kaldım. Neden dedim? Sinyal vermedin dedi. İnmeyeceğim dedim. Ben 3. sınavımdayım ve inmeyeceğim dedim. Hani lütfen özür dilerim dedim. Bir daha asla unutmayacağım. Kendimi unuturum, sinyali unutmam dedim. Yok, sınavını sonlandırmıştır dedi. Ben bir ağla bir ağla binmedim geri. <laughs> Yürüyerek gittim o sınav başlangıç yerine. Ya okey, müfettişler çok haklı. Hani böyle sinyal vermeden olur mu? Geldik 4'e. <laughs> Dördüncü sınavım. Nasıl bir heyecanla gittim. Bu sefer alacağım diyorum. Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Buse'nin bu 4. sınava girişi ve umarım bu sefer kalmaz. Kalmaması lazım. Bütün parkurları bitirdim. Hepsini harika bir şekilde bitirdim. Rahatladım, hani geçeceğim, gülüyorum falan hocama. Hocam bakın yaptım falan. Park yerinden çıktım. Artık caddeye çıkacağım ki bitiş yerine gideyim. Stop ettim. Allah Allah dedim, neden stop ettim? Sonra dedik tamam dedi, sakin ol dedi müfettiş, bir daha başlat dedi. Başlatamadım. Arabayı çalıştıramadım.
Please hang up and try again.
Araba çalışmıyor. Şaka gibiydi ya. <laughs> Hatırladıkça ağlayacağım. Gerçekten araba çalışmadı ya, benim suçum yok. Tamam suçum. Çok ağladım. Araba çalışmadı, dedi ki bitti. Sınavın sonlandırıldı dedi. Nasıl yani ya? <laughs> 4. sınav. Ehliyetimi 4 defa sınavı kaybederek alamadım. Arkadaşlarıma bunu söyleyemedim. Konu açılınca mesela artık üstünden bir sene geçti. Konu açınca böyle yapıyorlar. Aa sen onu almadın mı? <laughs> Ben böyle yapıyorum. Ben dosya yaptım. Gireceklere tek tavsiyem. Ben heyecanıma çok yenildim. Benim ayağım hissetmiyordum. Ben titreyerek giriyordum sınava. Ne olur heyecanlanmayın. Ne olur bir şeyleri unutmayın. İçinizden hep konuşun. Deyin ki ben şu an bunu yapacağım. Şu an bunu hatama gelmeyin. Acı dolu hikayem de buydu. Ama tatlımıza <laughs> devam edelim. Şimdi bir su bardağı irmik koyuyoruz. Hepsini koyacağız yani.
Ağzını açsam acaba şu an? Nasıl açayım?
Bu yaydı. Bir tane arkadaşım vardı. Şöyle olmuştu. Ben o sıra ehliyet işte sınavına girip çıkıyorum, girip çıkıyorum. O da benden ikinci sınavımdayken o da yeni kaydolmuştu. Ben dedim ki o dedim ben senden önce ehliyetimi falan alacağım demiştim. O da çocuk benden önce ehliyetini aldı. Ben dördüncü, üçüncü sınavımdaydım. Çocuk arabasıyla geziyordu. Ay, bir su bardağı Hindistan cevizi diyor. Ya ben o kadar istemiyorum.
Ama biraz daha fokurdasın, sonra kapatırım. Bunun irmiğimizin oda sıcaklığında olması lazımmış koymamız için. Şunu şöyle bir kenara alayım. Size bunu göstermek istiyorum. Bu buzdolabına koymuştum ya, hani bakın hiç düşmüyor yani. İnşallah olursun. Umarım güzel bir şey olmuştur. Wow. Bu arada gayet güzel görünüyor. Güzel olmuş. Ben. Tam tam gelebilirsiniz, güzel. Vallahi. Zamanınızı ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tatlı yaptık, tatlı yedik, acı konuştuk. Olsun. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bay bay.